Merhaba sevgili fatamatik izleyenleri. Hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf matematik dersi rasyonel sayılarla ilgili ondalık gösterimleri rasyonel sayı olarak ifade etme konusunu işleyeceğiz. Kağıdı kalemi hazırlayın. Başlıyoruz. Ondalık gösterimle verilen bir sayıyı rasyonel sayıya çevirmek için tam kısım varsa yazılır, virgülden sonraki sayılar paya yazılır, virgülden sonra kaç basamak varsa payda onun kuvveti şeklinde yazılır. Örneğimize bakıyoruz. üç virgül on altı sayısı var. üç tam yüzde on altı diye okunuyor. üç tamı tam olarak rasyonel sayının başına yazıyoruz. on altı bölü yüz. Virgülden sonra iki basamağımız var. yüzün sonunda iki tane sıfır var. Yani virgülden sonra iki basamak olacak. Paydaya yazdığımız sayının iki tane sıfır olacak. Bunu şu şekilde de yazabiliriz. Sayının tamamını yazarız. üç yüz on altı bölü paydaya da yüz. yedi virgül sıfır beş sayısına bakıyoruz. yedi tam yüzde beş diye okunur. yedi tam kesirin başına tam sayı olarak yazılıyor. yüzde beş, yüzde beş şeklinde yazıyoruz. Virgülden sonra iki basamağımız var. yüzün iki sıfırı var. İşte buradaki yüzün iki sıfırı olduğu için burada da iki basamak olmak zorunda. Ya da tam tersi de geçerlidir. Burada iki basamak varsa paydamızdaki sayımız onun kuvveti şeklinde yazılacak olan sayımızın iki tane sıfırı olması gerekiyor. Biz bu sayıyı şu şekilde de yazabiliriz. Sayının tamamını yazıyoruz. Virgül görmeden yedi yüz beş. yedi yüz beş bölü yüz. sıfır virgül yüz yirmi beş sayısındayız. sıfır tam binde yüz yirmi beş diye okunuyor. Neden? Çünkü virgülden sonra üç basamağımız var. birin yanına üç sıfır yazdığımızda bin oluyor. O yüzden yüz yirmi beş bölü bin şeklinde yazılıyor. sıfır tam binde yedi, binde yedi. Yine kontrol edelim. Virgülden sonra üç basamak var. bin sayısının da üç tane sıfır var. sıfır tam binde on altı, on altı bölü bin. Yine bakın virgülden sonra üç basamağımız var. bin sayımızın da üç tane sıfır var. Sıra sizde bölümündeyiz. Durdurup çözüyorsunuz. Oynatıp kontrol ediyorsunuz. Aşağıda ondalık gösterimi verilen sayıları rasyonel sayı olarak yazınız demiş. sıfır tam yüzde yirmi yedi. yirmi yedi bölü yüz. on dört virgül altmış beş, on dört tam, virgülden sonra iki basamak var. bir yazıyoruz, iki sıfır yazıyoruz. Yüzde altmış beş. on dört tam yüzde altmış beş. bir virgül dört, bir tam onda dörttür. bir tamı yazıyoruz. Onda dört. yüz kırk beş tam onda dokuz. yüz kırk beş tam onda dokuz. Bu sayı bileşik kesir şeklinde yazacak olursak sayının tamamını yazıyoruz. bin dört yüz elli dokuz bölü on. Bu iki ifade de birbirine eşittir. iki tam yüzde elli altı. iki tam yüzde elli altı. Neden yüzde? Çünkü virgülden sonra iki basamak var. Yine bileşik kesir olarak yazalım. Sayının tamamını yazıyoruz. iki yüz elli altı bölü virgülden sonra iki basamak var. yüz. sıfır tam onda beş. beş bölü on. Eksi yedi tam onda dokuz. Eksi olması hiçbir şey değiştirmiyor. Başına eksi yazıyoruz. Yine aynı kuralları uyguluyoruz. yedi tam onda dokuz. sıfır tam onda iki. sıfır tamı yazmıyoruz. Onda iki. Devam ediyoruz. Devirli ondalık gösterimleri rasyonel sayı olarak ifade etme konusundayız. Ondalık kesirleri rasyonel sayı olarak ifade etmek nispeten kolay. Fakat devirli ondalık sayıları rasyonel sayıya çevirmek için bir formül ezberlememiz gerekiyor. Bu yüzden biraz daha karışık diyebiliriz. Ama formülü ezberlediğimiz zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Çok soru çözdükçe de artık formül unutulmayacak kıvama gelebilir. Formülümüz şu şekilde. Sayının tamamını yazıyoruz. Devretmeyen kısmı çıkarıyoruz ve bu bizim payımız oluyor. Paydaya da virgülden sonrası için, devirli ondalık sayının virgülden sonrası için devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır koyuyoruz. A virgül B, C, D. Burada C, D devreden kısım. Sayının tamamı A, B, C, D. Tamamını yazdık. Devredene, virgüle hiçbir şeye bakmadan gördüğümüz rakamların tamamını yazıyoruz. A, B, C, D. Çıkarıyoruz. Çıkardığımız kısımda A ve B, yani devretmeyen kısım. Devretmeyenleri alıyoruz. A ve B. A, B. İki basamaklı sayı. Paydaya da virgülden sonrası için, işte burası çok karışıyor. Virgülden sonrası için devreden basamak kadar. Devreden basamak D ve C, yani iki basamağımız var. D için bir tane dokuz, C için bir tane dokuz koyuyoruz. Devretmeyen B bir basamak. Onun için de sıfır koyuyoruz. dokuz yüz doksan oluyor. Bu sorudan soruya, sayıdan sayıya göre değişiyor.
Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır koyuyoruz. Hemen örneklere bakalım ve bu işin bu kadar zor olmadığını görelim. sıfır tam onda iki. Virgülden sonra tek bir basamak varsa en kolayı bu sorular oluyor. sıfır tam onda ikide iki devirli. Hemen ikiyi yazıyoruz. Paydaya da dokuz yazıyoruz. Çünkü sayının tamamı sıfır iki. iki. Devretmeyen kısım sıfır. ikiden sıfır çıkardığım zaman yine iki kalıyor. iki bölü devreden kadar dokuz, dokuz. iki bölü dokuz. sıfır tam onda beş, beş bölü dokuz. sıfır tam onda yedi, yedi bölü dokuz. Burası çok basit. sıfır tam yüzde yirmi bir, yirmi bir devrediyor. yirmi bir bölü doksan dokuz. iki tane devreden var. O yüzden iki tane dokuz yazıyoruz. sıfır tam yüzde yetmiş beş, yetmiş beş devirli. yetmiş beş yazıyoruz. Yani aslında sayının tamamını yazıyoruz. Eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım sıfır olduğu için yine yetmiş beş oluyor. yetmiş beş, iki tane devreden sayı var. dokuz, dokuz. Yani doksan dokuz, yetmiş beş bölü doksan dokuz oluyor. sıfır tam yüzde seksen yedi, seksen yedi devirli, seksen yedi bölü doksan dokuz. Şimdi formülü daha etkin bir şekilde kullanabileceğimiz örneklere bakalım. sıfır tam yüzde yirmi dört teki dört devirli. Sayının tamamını yazıyoruz yirmi dört. Bakın sıfır yirmi dört ya da yirmi dört aynı şey. Sayının tamamını yazdık. Devretmeyen kısma bakalım. Devretmeyen kısım sıfır iki. Yani iki. yirmi dört eksi iki yazıyoruz. Paydaya da virgülden sonrası için devreden kadar dokuz, yani dört bir tane dokuz, devretmeyen kadar sıfır, yani iki bir tane doksan. Bir basamak, bir basamak. doksan, dokuz, sıfır, doksan. yirmi iki bölü doksan oluyor. sıfır tam yüzde yirmi dört, dört devirli ondalık sayısının rasyonel sayı karşılığı yirmi iki bölü doksandır. bir tam yüzde seksen dokuz, seksen dokuz devirli. Sayının tamamını yazıyoruz. yüz seksen dokuz. yüz seksen dokuz sayının tamamını yazdık. Devretmeyen kısmı çıkarıyoruz. bir virgülden sonrası için. Payda da yazarken virgülden sonrası için yazıyoruz. Bakın virgülden sonrası için. Devreden kadar dokuz. bir, iki, iki basamak var. iki tane dokuz koyuyoruz. yüz seksen dokuzdan bir çıkarsa yüz seksen sekiz bölü doksan dokuz oluyor. Diğer örneğimize bakalım. iki tam onda yedi, yedi devirli. Burada farklı bir yol uyguluyorum. Tam kısmı ayırıyorum. Tam kısmı ayırdım. iki tam diye yazdım. Artık sadece yedi kaldı.
sıfır tam onda yediymiş gibi yapmam gerekiyor. Çünkü bu iki tamı buradan ayırdım. sıfır tam onda yedi daha kolay, bakın burada. yedi bölü dokuz. iki tam yazıyorum. Yanına yedi bölü dokuz yazıyorum. Bu size biraz daha pratiklik sağlayabilir. üç tam onda beş için deneyelim. üç tamı yazıyorum. Yanına sanki sıfır tam onda beş varmış gibi sıfır tam onda beşin rasyonel sayı karşılığı beş bölü dokuzdur. beş bölü dokuzu yazıyorum. üç tam beş bölü dokuz. İsterseniz bu iki işlemi formülü uygulayıp yapalım. yirmi yedi eksi iki bölü dokuz eşittir yirmi beş bölü dokuz. yirmi beşin içerisinde dokuz iki defa var. iki kere dokuz on sekiz. Geriye yedi kalır. iki tam yedi bölü dokuz. Bakın yine aynı sonuca ulaştım. Burasını da yapalım. Sayının tamamını yazıyoruz. otuz beş. Devretmeyen kısmı çıkarıyorum. üç bölü virgülden sonrası için devreden kadar dokuz. otuz beşten üç çıktı. otuz iki bölü dokuz. otuz ikinin içerisinde dokuz üç defa var. üç kere dokuz yirmi yedi. otuz ikiden çıkarsa yirmi yedi beş kalır. üç tam beş bölü dokuz. Hangi yöntem size daha pratik geliyorsa o yöntemi uygulamanız sizin için daha iyi olacaktır. Devam ediyoruz. Evet, yine bir sıra sizde bölümü durdurup çözüyorsunuz, oynatıp kontrol ediyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Aşağıdaki devirli ondalık gösterimleri rasyonel sayıya çevirmemizi istemiş birinci soruda. sıfır tam yüzde otuz dokuz sayısı var ve dokuz devirli. Sayının tamamını yazıyorum. otuz dokuz. Devretmeyen kısmı çıkarıyorum. üç bölü, şurası devretmeyen kısım. Virgülden sonrası için devreden kadar dokuz, bir tane devreden var. Devretmeyen kadar sıfır, bir tane de devretmeyen var. otuz altı bölü doksan. İkinci şıkka geçelim. üç tam yüzde kırk bir, bir devirli. Sayının tamamını yazıyorum. Devretmeyen kısmı çıkarıyorum. Virgülden sonrası için devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. üç yüz kırk birden otuz dördü çıkarıyorum. üç yüz yedi bölü doksan. Devam ediyorum. beş virgül altmış üç, altmış üç devirli. Sayının tamamını yazıyorum. beş yüz altmış üç. Devretmeyen kısım sadece beş.
Payda için sadece virgülden sonraya bakıyorum. iki tane devreden sayı var. Devredenler kadar dokuz koyuyorum. sıfır, sıfır koymuyorum. Çünkü burada virgülden sonra devretmeyen sayı yok. beş devretmiyor fakat virgülden sonrasına baktığım için beşi hesaba katmıyorum. beş yüz altmış üçten beş çıkarırsak beş yüz elli sekiz bölü doksan dokuz. sıfır tam binde yedi yüz seksen dokuz sayısındayız. Sayının tamamını yazıyoruz. yedi yüz seksen dokuz devretmeyen kısım sıfır. Yani devretmeyen kısım olmadığı için çıkarabileceğimiz sayı da yok. sıfırı çıkarmıyorum çünkü sıfır yok demek. Virgülden sonrası için devreden kadar dokuz. Tam üç tane basamak var. üç tane sayı var. dokuz yüz doksan dokuz. Diğer şıktayım. bir tam binde iki yüz yetmiş dört, dört devirli sayının tamamını yazıyorum. Devretmeyen kısmı çıkarıyorum. yüz yirmi yedi. yüz yirmi yedi bölü devreden kadar dokuz, yani dörtten bir tane var. dokuz. iki tane de devretmeyen var. Çıkaralım. bin yüz kırk yedi bölü dokuz yüz oluyor. İkinci sorudayız. sıfır tam yüzde altı ondalık gösterimine karşılık gelen rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Evet, bundan önceki sorularda sürekli devirli ondalık sayılarla ilgili sorular çözdüğümüz için burada da sanki altı bölü doksan yazılacak gibi bir hisse kapılmayın. Bu sıklıkla yapılan bir hatadır. Burada sadece yüzde altı sayısı var. yüzde altı. Şıklarda yok. O zaman sadeleştirme yapmam lazım. ikiye bölüyorum. üç, ikiye bölüyorum. elli. üç bölü elli. Doğru cevabım Denizli. Üçüncü sorudayız. Eksi üç tam yüzde kırk beş ondalık gösterimine karşılık gelen rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen yazalım. Eksi üç tam kırk beş bölü yüz olması gerekiyor. Bakıyorum var mı? Sadeleştirme de yapalım. beşe bölelim dokuz, beşe bölelim yirmi. üç tam dokuz bölü yirmi. Tabii ki eksisi de var. A şıkkı gibi duruyor. Diğer şıkları da bir kontrol ediyorum. Zaten Denizli olamaz. Pozitif. Devirli bir ondalık sayı değil. C'de olamaz. B olabilir mi? Buna bakalım. üç yüz kırk beş bölü sayının tamamını yazdım. Virgülden sonra iki basamak var. yüz olacak payda da. Ama burada bin var. O zaman bu da olmuyor. Doğru cevabım Adana.
Dördüncü sorudayız. üç bölü sekiz rasyonel sayısına karşılık gelen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. üç bölü sekizde sekiz onun kuvvetleri şeklinde genişletilemiyor diye düşünüyorsanız daha bu konuda çözmeniz gereken çok soru var demek. sekiz sayısı yüz yirmi beş ile genişlediğinde bin olur. üç bölü sekizi yüz yirmi beş ile genişletiyorum. yüz yirmi beş çarpı üç, üç yüz yetmiş beş bölü bin. sıfır tam binde üç yüz yetmiş beş. Eğer sekizin bine genişlediğini hatırlayamıyorsanız üçü sekize bölmeniz gerekecek. Onu da şurada bölelim. üç bölü sekiz. üçe soruyorum. Senin içinde sekiz var mı? Diyor ki yok. Yanına bir sıfır koyuyorum ve buraya da sıfırla birlikte virgül koyuyorum. otuza sordum. Senin içinde sekizden var mı? üç defa var. üç kere sekiz yirmi dört. Kalan altı. altının içinde sekiz yok. bir sıfır koydum. altmışın içerisinde sekiz. yedi defa var. yedi kere sekiz elli altı. Kalan dört. dördün içinde sekiz yok. kırkın içinde sekiz beş defa var. sekiz kere beş kırk. Kalan sıfır. Evet, doğru cevabım Denizli. İşte bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, matematikle kalın.